1, 2, 3.
2, 3.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Meryem?
Tabii ki de kurbağa devirme oyununu oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Meryem ve Taha'nın dediği gibi bugün kurbağa denge oyunu oynuyoruz. Ve nasıl oynanır, kutunun içinde neler var çok merak ediyorum.
O zaman açalım.
O zaman açalım ve bakalım kutunun içinde neler çıkacak. Ve kurbağayı kim devirecek çok merak ediyorum.
Bu şimdi
Daha önce nasıl oynandığını biliyor musunuz çocuklar?
Ben biliyorum.
ben bilmiyorum.
Ya sen nereden biliyorsun Meryem?
Ben çünkü çok istiyordum bu oyuncağı.
Ya nerede görmüştün?
Bir tane şeyden görmüştüm, YouTuber'dan.
Ya biz de aldık ve tabii ki de nasıl oynanacağını çok merak ediyorum. İçinden neler çıktı Tacım?
Bir adet denge aparatı gibi bir şey.
Evet.
Bir adet bloğumuz ve 49 adet kurbağamız ve bir adet zarımız ve evet.
Nasıl yapılıyor? Evet. Denge çubuğumuz. 49 tane kurbağa var. Şöyle kutuyu inceleyeyim.
Tam 49 tane.
Siz açıp bakana kadar. Ben şöyle arkadaşlar, evet, bir adet platform var. 49 tane kurbağa var. Bir adet zar var. Nasıl oynanıyor diye de şurada yazıyor. Ve biz şimdi platformu kurup oyun oynamaya başlayacağız. Çocuklar böyle mi olacak?
Güzel.
Bu platform dengesiz ama nasıl oynayacaksınız?
Evet, zaten o yüzden kurbağalar dengeleyecek.
Ya çoğunluk nereye giderse dökülecek mi?
Evet.
Efendim Meryem?
Arkadaşlar çok istedim ve zar böyle. Hep zarım olmuş.
Ya şimdi zarı atacağız. Kaç sayı gelirse ona göre kurbağa
Evet. Evet, ona göre kurbağa koyacağız.
Önce ben.
koyacağız üstüne.
Önce ben.
Taş kağıt makas başlayacağız.
Hayır.
Tamam, sen başla.
Tamam, Meryem başlayacak. Abisi izin verdi.
2.
2'ye.
2 tane kurbağa koyacak denge tahtasının üstüne bir.
Abi devirme. 1 ve
Meryem çok akıllı, direkt ortadan başladı. Şöyle kurbağaları da yakından göstereyim arkadaşlar.
2.
Resimde gözleri var ama bizim kurbağalarımızın gözleri yok.
Atıyorum.
Hatta bakayım kaç gelecek.
At.
1.
1.
Bakalım bunda şans.
Taha nasıl o kadar dengeyi bozdun?
Alın.
6 geldi.
6 geldi arkadaşlar.
Denge.
Meryem 6 tane kurbağa koyacak. Dengeyi bozacak mı bakalım.
Elim titriyor.
1. Heyecanlanıyorsun ondan. 2.
Denge buraya doğru gidiyorum.
Denge gidiyor, gördünüz arkadaşlar. 3.
4.
Meryem çok uca koydun, mecbur oraya koyacaksın.
Evet, oraya koyacaksın.
Ay koyamıyor.
Olmuyor.
Olmuyor. Eğer hepsi devirirse oyun biter.
Aa,
Aa!
ben kazandım.
Daha Meryem kazandı. Hayır pardon, karıştırdım. Meryem abi kazandı. Bir kere daha oynamak ister misiniz?
Evet.
Evet.
O zaman
Yes.
İlk zarı ben atıyorum bu sefer sen kaybettiğin için.
hadi bir daha oynayalım. Çocuklar şimdi oynamayı öğrendik ya.
Evet.
Kazanan kaybeden ödül olsun mu?
Olsun.
Bence kazanana ne olsun?
Çocuklar bende bir adet dondurma var. Ne dersiniz?
Oo, benim
Olur mu?
Kaybedene de
olacak.
Kaybedene yok.
Evet, kaybeden.
Kazanana dondurma.
limon mu?
Limon mu acı mı?
Hayır sen yemiyorsun, hayır.
Hayır hayır.
Evet.
Kazanana dondurma, kaybeden hiçbir şey yok.
Limon. Limon.
Evet. Hayır hayır hayır.
Limonun ağzını sıkalım.
Hayır öyle hayır.
Hayır, bu oyunu bu sefer başka bir oyunda yaparız onu.
Meryem yemiyor. Evet. Hadi atıyorum o zaman ben zarı.
Şimdi oyunumuz başlasın.
Allah'ım inşallah oldu. 6.
2.
Hayır, bir daha atacaksın, dengesiz durdu. Bir daha atıyoruz. 6 geldi.
6.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Oh yeah.
Evet.
1, 2,
1, 2, 3, 4, 5
3, 4, 5. Al bunu.
Hayır.
Mesela.
ve 6.
Oraya koymak zorundasın.
Evet.
Aa, ama buradaydı.
Hayır oradaydı.
Ben çok bakamadım.
Tamam buraya o zaman.
Ben bundan sonra böyle durayım. Tamam, oraya koysun.
O zaman.
Meryem sen attın mı zarı?
Ay atmadım.
Ya zar atmadan nereye koyuyorsun?
Alın.
Evet, 2.
2.
Evet arkadaşlar, kurbağa denge oyunumuz heyecanla devam ediyor.
1,
Meryem'e 2 geldi.
2,
Meryem öğrendi. Meryem önceleri en köşelere koyuyordu. Şimdi ortalara koyuyor arkadaşlar.
3.
1,
1, 2,
2. Tam bir terazi oyunu oynuyorsun. 3.
3,
Sıra Meryem'de. Bakalım Meryem ne yapacak?
6.
Ya Meryem hep altı atıyorsun. 1.
Evet hayır oraya koyacaktım.
Hayır, elim titredi.
1. Masayı sallamayın.
Hop sallıyorum.
1, 2. Ay Meryem.
Ay.
Ay platform oynadı. 1, 3. 3, 4, 4,
4.
Nereye koyacağım?
5. Harikasın Meryem.
Ve
Dengene bayıldım. 5 ve 6.
6. Oh.
Sıra Taha'da arkadaşlar. Meryem de yıkmadı. 5.
5.
Görüyor musunuz arkadaşlar? 5 geldi.
Ay!
Koydun mu? Gidiyor arkadaşlar. 1.
Yavaş yavaş.
Gitmedi. Ama bayağı diklendi.
2, 3,
2, 3,
4.
4 ve 5. Meryem bu oyun sana kalır. Söyleyeyim sana.
Bana kaç çıkıyor?
2. Çok şanslısın.
Yeah!
Ay Meryem az kalsın platformu. Ay denge gitti. O zaten vardı.
Ay.
Şimdi 2 tane koyacak. 1.
1.
Korkuyorum.
Arkadaşlar yıkılacak galiba. 1.
Ay buraya alacaktı ama.
Ay 1. Masayı oynatmayın çocuklar.
Ay.
2. Zarı ver abine. 3 geldi arkadaşlar ama Taha sanki biraz hile yaptı.
3.
1.
Bence de.
Aa.
Bir dakika. 2.
Oy, düşürecek, kesin düşürecek.
Aa! Daha bence hepsini mi düşüren kaybediyor, bir taneyi düşüren mi?
Hepsini. Ama
1. Çok heyecanlı.
Bence kesin kaybedecek.
2.
Ki
iki. Abi bir tane daha koydum, üç oldu.
Hayır, 3 olmadı, şimdi 3 olacak. Düşmedi. Meryem sıra sende.
Aa!
<laughs> Bir geldi. Arkadaşlar gerçekten bir geldi. Bir koy.
İki.
Kazanan denge oyununda, kurbağa denge oyununda kazanan daha oldu. Meryem ödülünü abine ver ve abini tebrik et.
Ben yiyeceğim dondurmayı.
Abini tebrik et.
tebrik ederim.
Ben
<laughs>
Gel.
kazandım arkadaşlar çünkü ben böyle oyunları çok iyiyim arkadaşlar, ben böyle oyunun.
Tebrik et. Bak çok. Evet ha, devam et.
Tabii bu ezik olduğu için hiç oynayamıyorum.
Hayır, kardeşin öyle deme. Bir dahaki oyunda da Meryem kazanır.
Evet. Ha, ben kazandım evet.
Ne diyoruz?
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Meryem gibi siz de ezik olmayın. Görüşürüz, bay bay.